üç yaşındaki Yusuf arabasıyla gezerken Burdur'daki Gazi Caddesi'nde kayboldu. Polisler onu korkutmadan evini öğrenmeye çalıştı. Ama bu hiç kolay olmadı. Bakın neden.
Annenin adı ne? Ha?
üç yaşında çarşının ortasında kayboldu. Polis onu böyle ağlarken buldu.
Anne, annem evde diyor. Baban nerede?
Burdur'da dün akşamüstüydü. Küçük çocuğu tek başına gören bir vatandaş şüphelendi. Devreye gezen polise emanet edildi.
Korkma, tamam mı? Hiç korkacak bir şey yok oğlum.
Ne de olsa çocuktu, korkmuştu. Annesi soruldu.
Baban nerede? Annenin adı ne? Ha? Annem diyor, annesinin adını bilmiyor.
Annesinin adında ısrar etti. Zar zor da olsa ismini söyleyebildi.
Yusuf mu? Ablandan başka biri var mıydı yanında? Ablan seni parkta mı getirdi?
Nasıl bildiniz bunu?
Oy.
Tamam, korkma korkma.
Korkma korkma, hiç korkacak bir şey yok. Oy korkma. Tamam mı?
Polisler önce Yusuf'un güvenini kazandı.
Yusuf, hadi gidelim, bize evine göster.
Bu abiler de polis, tamam mı?
Tamam, hadi gidelim gel.
Evi biliyorsun değil mi sen? Sen nereden diyorsun oradan gideceğiz, tamam mı?
Hadi gel.
Hadi gel. Hadi tut elimi benim.
Neyse ki küçük çocuk yolunu buldu, ailesine kavuştu.